Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit ve Kara Sevda dizisindeki eşi Neslihan Atagül ile birlikte yepyeni fotoğrafları geldi. İkilinin şoplu fotoğraflarını hayranları yapmaya devam ediyor. Ben de sizler için aldım ve videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.